İçime içime vursun ritim içime.
Karma gelsin, şuraya girelim.
Basın volümünü aç da işlesin içime.
Totem 1. Şunu keseceğim.
Ragamuffin style bile benim adım.
Sonra gideceğim güya.
Sokaktan gelme bu kültür reçetemde ilacı.
Tabii ki de gitmedim.
Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA.
İtme lane'i, itme.
Rapim ile gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA. Negatife atma atla dönsün pozitif sana kat ve katta yeni DNA.
Gidin arkadaşlar, uzaklaşın.
Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA, uva yeni.
Ya saldırıyorum ya.
Melodime kalka dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA. Ritim ile gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA.
Sen de gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Rapim ile gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA.
3'te 3 bırak da alayım ama da 3'te 3'ü ya.
Negatife atma atla dönsün pozitif sana kat ve katta yeni DNA.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün ormanda Master Yi oynuyoruz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Karşımızda orman olarak Darius var. Videoya girmek için alt tab yapmıştım. Orada bir kill kaçırdık bence. Ben de orada olsaydım onu keserdik. Haritamız değişmiş. Böyle farklı renkler olmuş. Burası değişmiş. Bu Nexus değişmiş. Kuleler, inhibitörler. Her şey değişmiş anlayacağınız. Sürekli değişiyor. Güzel oluyor değişmesi sürekli. İşte videoyu beğenin, abone olun arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler biliyorsunuz. Şimdi bir intro girecek. Sesi biraz kısın. Intronun sesi biraz fazla çünkü. Şimdi arkadaşlar tekrar merhaba. Maviyi kesiyoruz burada. İlk hedefimiz mahvolmuş kralın kılıcını almak. Sonra Guinsoo çekeceğiz peşine. Biraz kırılgan bir Master Yi olacak. Amacımız sürekli Q atmak. Sürekli Q atmak. Görünmemek. Yani görünmezsek ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Bakacağız. Bakacağız. Utanmıyorsunuz mu lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya? Bakacağız neler olacak. Şu Gromp'u keselim hemen. Buraları ben hızlı hızlı geçeyim. Ne siz sıkılın ne de ben takipçi kaybedeyim. Darius ilk killini aldı arkadaşlar. Caitlyn AFK. Darius'u ben ormanda her türlü keserim. Darius ormanda bana karşı şansı yok arkadaşlar. Bunu da bir kenara yazın. Mahvolmuş kralın kılıcını aldıktan sonra Darius'un benim karşımda şansı %0. Ha, ama tabii öyle yani kasılmazsa, böyle 8-0 9-0 olmazsa her türlü yerim Master'ı. Master demişim Darius'u. Bir W basacağım.
Hoba, burada bana yardım lazım arkadaşlar. Ama ben bunu keserim. Öldün sen. Öldün sen. Gayet güzel. Çok güzel bir kill geldi, kucağımıza düştü. Gelmiş bana Counter Jungle deniyor arkadaş. Sylas görünmüyor ama hala midde. Evet, Sylas çünkü benim peşimden geliyor buraya kadar. Yani ciddi misin Sylas? Ciddi misin oğlum? Ha? Ciddi misin? Bunu mu istiyordun yani? Yani bunu istiyorsan yaparız biz de. Nedir şimdi burası? Buraya geçelim. 700 gold'dayız. 10. dakikaya gelmeden 3200 almamız lazım arkadaşlar. Hoppa, Darius beni şu an kesebilir. Neden kesebilir? Çünkü böyle yaptık. Karma geliyor bize doğru. Aphelios geliyor. Ben öldüm burada arkadaşlar maalesef. Sylas'a geliyorum. Aa, tarayıcı alacaktım. Tarayıcı almayı unuttum. Bak o kötü oldu biraz. Güzel, çok güzel bir skill attın. Sen kaç da işte ben bu adamı keseyim da. Sen niye ölüyorsun bir daha? Karakter yavaş, ben ne yapayım? Şuraya gidiyorum da bizim takım çok geride. Şöyle atladım direkt içlerine vallahi ne var ne yok bilmiyorum ama. Önce Soraka'ya mı atlasaydık acaba? Güzel. Gayet iyi arkadaşlarım. Bıraktım orayı size komple. Şunu şuraya koydum. Bir can doldurayım. Aa, burası totemli miymiş burası? Kaçmaya çalışıyorum ama. Bıraktı lan beni bu adam. Bu adam beni niye bıraktı? <laughs> Salak bıraktı beni. Darius burada. Darius canım yok. Bakalım hayırlısı olsun, ne diyelim. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak ama.
Çarpımız var. Gayet güzel. Riskli hareketler yapıyoruz arkadaşlar. Çok riskli hareketler yapıyoruz ama bakalım. Şu ana kadar oyun gayet iyi gidiyor. 2500 gold lazım bize. Nasıl yaparız? Bir kere daha aslında botu denesek. Bottan kill çıkarabilsek. Bunlar da her yere totem atmış. Her taraf totemli. Kardeşim burası da mı totemli ya? Deneyelim. İmkansız ama herhalde gelen giden yok. Şu Cannon'a bir uğrayalım. 8 level. Orada arkadaş. Totem var tabii ki. Hem de pembe. Ben seni keserim ama biliyor musun? Yani ben seni keserdim de. 6 level ya. Piç. 6 level ya. Bana kaldı. Nasıl kaldı bilmiyorum. Canon çok pasif. Çar şey sıçrası mışrası var mı bilmiyorum ki adamın şu an. Sana kill bırakır mıyım lan ben? Hadi. Dakika 11 oldu. Bizim item bitti. 2 item de bitti. O da güzel oldu. Hemen dönelim, mahvolmuş kralın kılıcını çekelim altımıza arkadaşlar. Çıkalım geri. İkinci item bu. Üçüncü item bu olacak arkadaşlar. Ondan sonra zaten patır patır patır. Önümüze geleni düşüreceğiz. Ama çabuk ölme ihtimalimiz var. O yüzden belki bir Haşmetli Hydra alınabilir. Dördüncü item. Yani tanka da dönülebilir yani ondan sonra aslında biraz off tank tarzı yapılabilir. Karma gelsin. Şuraya girelim. Totem 1. Şunu keseceğim.
İçime içime vursun ritim içime.
Sonra gideceğim.
Basın volümünü aç da işlesin içime.
Güya. Tabii ki de gitmedim. İtme lane'i, itme.
Sokaktan gelme bu kültür reçetemde ilacı. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA.
Gidin arkadaşlar, uzaklaşın.
Rapim ile gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA. Negatife atma atla dönsün pozitif sana kat be kat.
Ya saldırıyorum ya.
Melodime kalka dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA. Ritim ile gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA.
Sen de gel.
Rapim ile gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA.
Sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Negatife atma atla dönsün pozitif sana kat be katta yeni DNA.
3'te 3'ü bırak da alayım ama da 3'te 3'ü ya. Hemen buradan Ejder'e geçiyorum.
Sylas bana doğru mu geliyor anlamadım ama gelmiyormuş. Bir mahvolmuş kralın kılıcı ve arkadaşlar bir tane çizmenin yaptığı işleri görüyorsunuz değil mi? Kennen oyunu bilmiyor ya. Kennen oyunu silmeli ya bu arkadaş. Oynar yani bize her türlü. Biraz vuralım bakalım neler yaşanacak. Şunu açtım. Yüksek ihtimalle Darius şu an kurtçuklara saldırıyor. Darius'u beraber keserim kurtları da. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Bu kadar korkma oğlum. Sen Darius'sun, kendine gel. Kule altı mı yapayım sana illa yani? Onu mu istiyorsun? Oba, Yorick geldi. Yorick geldi. Az daha içinden geçiyorlardı.
Bir rakip katledildi.
700 gold lazım bana şu an 3. itemi almak için. Yani burada vakit kaybediyorum. Kennen bırak ya, gerçekten bırak. 2800 oldu gold. 3K lazım bana. Darius Caitlyn'i kesiyor. Bana doğru geliyor mu? Gelmiyor. Niye? Çünkü kayalarını alıyor. Peki buradan kim çıkıyor Darius? Bir bak bakayım bu tarafa oğlum. Adam bana direkt ulti attı. Ben seni kule altında bile keserim Darius. <laughs> Kesemedim arkadaşlar. Apollos'u deneyebilirim aslında ben buradayken hazır. Yürümeye devam ettin Apollos. En büyük hatandı bu senin. Ya beni niye stunlıyorsun ki yani? Bana onu bir anlatsana.
Bir rakibi katlettin.
Sylas bu tarafa doğru geliyor. O da düştü. Bunu da aldık. Gayet iyi. 1.81 saldırı hızı. Kennen'ı yarmışlar arkadaşlar. Kennen'ı bayağı zorlamış Yorick.
Aphelios, ben seni nerede arıyorum? Sen neredesin kardeş? Yani niye böyle bir şey yaptın ki? Karşıma çıktın bir anda. Bu adam anlaşılan ayrı ittirme yapacak tek başına sadece. Başka hiçbir işe yaramadan. İşte bu tarz oyuncuları ben mesela hiç sevmiyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunları görünce kendimi kaybediyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çarpım yok ama kimseyi de göremiyorum gerçi haritada. Sal kardeşim çiçeklerini hadi artık. Çiçek çıkmadı.
Takımından biri
Kendi kendine topluyor mu artık bunları bu? O da iyi. Ultim 12 saniye var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Bizi gören sıçra flash atıyor arkadaşlar. Aa. Benim şuradan çıkmam lazım. Ne oldu? Niye çıkamadım ben? Bir saat durdum orada ya. Aphelios stunladı beni orada herhalde. Karşı takım komple topta arkadaşlar. Hemen bu ejderhayı alalım. 1.97 77 saniye, mükemmel. İşte videoyu beğenin, abone olun. Buraya kadar izlediyseniz eğer veya parça parça izleyip buraya denk geldiyseniz bu bir işaret olabilir size. Vallahi ya siz beni ya ben sizi diyecektim. Onlar beni öldürdü maalesef. Ne oluyor orada? Orada tam olarak ne oluyor arkadaşlar? Bana bir anlatın bakayım. Var mı başka? Başka yok gibi duruyor. Baron'a yardım istiyorum. Çarpım yok. Baron'a yardım lazım. Kimse gelecek gibi değil. Can çalma itemim yok. Ultim yok. Can çalma itemim olmasa bile ulti olsa en azından yine alırım ben Baron'u da. Mahvolmuş kralın kılıcı yetmez. Sen bana ver kalkanı. Gayet güzel Baron'la indirdik. Bu da doldu ama Soraka'yı bir tur kesmek istiyordum. Kenan Soraka'yı keser herhalde ben gidene kadar. Sıçra atmayacağım. Ben o Soraka'yı tutarım zaten.
Bir rakibi katlettin.
Yani onun ultisini almasın da ne işe yarayacak ki onun ultisi bize. Geldim oraya. Q atmadım. Q'yu bu adama atmak için atmadım Q'yu. O da öldü. Sıra sende. Hiçbir yere kaçamazsın oğlum. Hiçbir yere kaçamazsın. Sylas gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ah, sıçratma işte ya. Sıçratma işte ya. VP arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel bir maç oldu bence.